Ne diyor? Her zamanki gibi A sıfır olmasın diyor. Bu temel şartımız. Çünkü A sıfır olursa ikinci dereceden denklem kalmaz ortada. A, B, C'de birer rasyonel sayı. Buranın altını çizmek istiyorum başka bir renkte de. Çünkü bunların birer rasyonel olduğuna dikkat edin. Bakın reel demiyor. Rasyonel diyor. A'da, B'de, C'de rasyonel. Tamam. Elimizde bir denklem var. Tamam. Bu denklemin köklerinin rasyonel olması için bir kere kökün olması için delta büyük eşit sıfır geçen ders gördük. Sıfırdan büyük eşit olacak deltamız. Ki ya birbirine eşit çakışık iki kök olsun ki o delta sıfır durumu ya da birbirinden farklı iki tane reel kök olsun. Bu olacak. Bir de kök delta rasyonel olacak. Ne demek bu? Şimdi burayı dinleyelim. Hemen soruya geçmeyelim. Köklerimiz neydi bizim? Eksi B artı eksi kök delta. Şimdi geçen derste ben başka bir yöntem de göstermiştim. Şimdi o yöntem sürekli çalışan bir yöntemdi. Hani ortadaki katsayının eksi b bölü a köklerin toplamı olması sebebiyle yarısı alıp artı k eksi k deyip çarpmadan direkt cevaba geçiyorduk. Ama yine de birçok soruda temel olarak şu formülü kullanacağımız için bunu bilmenizi öneriyorum. Şimdi buraya bir odaklanın. Bunu rasyonel sayılardan ayıracağım. Yani iki a'yı bir buraya alacağım artı eksi bir de buraya alacağım. Bakın şimdi ne olacak? Eksi b'yi buna veriyorum. Kök deltayı da buna veriyorum. Eğer toplamaya kalksanız başa geri dönersiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Toplayın eksi b artı eksi kök delta bölü iki bu. Şimdi soralım bakalım. B sen nesin? Rasyonelim diyor bak. Görüyor musun? Rasyonel. Peki A sen nesin? Ben de rasyonelim diyor. İki katı ne olur? E, rasyonel bir sayının iki katı da rasyonel olur canım. O zaman burası ne oldu? Rasyonel oldu. Artı eksi. Aşağısı ne? Rasyonel. O zaman sonucun da birer rasyonel olabilmesi için buranın ne olması lazım? Rasyonel olması. Orada kim yaşıyor? Kök delta. Eğer kök delta rasyonelse, rasyonel olmak zorunda kaldıysa delta'nın ne olması lazım? Kökten çıkması lazım. O halde bir denklemin kökünü az sonra rasyonel dediğinde tabii katsayıların da rasyonel olması şartıyla delta'nın bir tam kare olması lazım ki ama tam kare deyince aklınıza tam sayı gelmesin. dört bölü dokuz da olabilir. Tam kare derken yanlış kelime kullandım. Bir rasyonel sayının karesi olması lazım. Mesela dört bölü dokuz olabilir. Kökten iki bölü üç diye çıkar. dokuz olabilir. Kökten üç diye çıkar. Ona kökten çıksın. Kökte kalmasın. Çünkü burası irrasyonel olursa irrasyoneli rasyonele bölseniz de irrasyoneldir. Rasyonel ekleseniz de irrasyoneldir. Artık isteneni gerçekleştiremeyeceksiniz. Mantık bu. Olay o yüzden delta'ya kalıyor. Eğer bunlar reel sayı deseydi mahvolurduk. Bu yorumdan hiçbirini yapamazdık çünkü bu tarafın bile daha rasyonel olduğundan emin değiliz ki. Dolayısıyla katsayılara dikkatlice bakalım. İlk örnekte ben bu mantığı anlatacağım. Herkes